Emniyet Genel Müdürlüğü'nün halka trafik eğitimi vermek ve özellikle çocukların güvenli trafik eğitim bilgilerini pekiştirmek için düzenleyeceği eğitimler ve bilgilendirme faaliyeti Fethiye Beşkazan Meydanı'nda başladı. Polis memuru Semih Demirel, mobil trafik eğitim tırı ile ilgili F R T T V mikrofonlarına konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Başkanlığı'ndan polis memuru Semih Demirel, İçişleri Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ve T R T Genel Müdürlüğü'nün ortak projesiyle mobil trafik eğitim tırlarımız Türkiye'yi dolaşıyor. Bugün de Fethiye'deyiz. Ee, öncelikle tırımızın içerisinde akıllı sınıfımız var. Sınıfımızda çocuklara teorik eğitimler veriyoruz. Daha sonra çocuklarımızı dışarı alıyoruz. Dışarıda e, araçlarımız var, trafik ışıklarımız var, ışıksız yaya geçitlerimiz var. Çocuklarımıza trafik bilincini aşı-, aşılamaya çalışıyoruz.
Kaç yaş grubu çocuklar katılabiliyor?
Ee, ilkokul öğrencileri ve anaokul öğrencileri katılıyor.
E, şu ana kadar ilgi gördü mü?
Evet, Fethiye'de yoğun ilgiyle karşılaştık. İlgi yoğundu. Ee, öğrencilerimizi eğitim tırımıza bekliyoruz.
Tamamdır. E, izleyicilerimize trafikle alakalı bir uyarıda bulunmak ister misiniz?
Ee, izleyicilerimiz e, trafik kurallarına uymalarını söylüyoruz zaten. Emniyet kemerlerini takmalarını, araç kullanırken cep telefonu kullanmamaları gerektiğini, e, trafik levhalarına ve ışıklarına uymaları gerektiğini söylüyoruz.